Örnek. Diyor ki arkadaşlar %30'u tuz olan, %30'u tuz olan 80 kilogram tuzlu suya 10 kilogram saf tuz eklenip 10 kilogram saf tuz eklenip 6 kilogram saf su buharlaştırılıyor. Buharlaştırılıyor. Son durumda karışımın tuz yüzdesi. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyormuşuz? 80 kilogram %30'u tuz olana 10 kilogram saf tuz ekleyip 6 kilogram saf su buharlaştırıyoruz. Yani başlayalım. Önce karışımımız 80 kilogram. Bakın ağırlığı bir yazıyoruz. Bunun yüzdesiyle çarpmamız lazım. %30'u tuz. 30 bölü 100 diyoruz arkadaşlar ama bu ne oranı? Tuz oranı. Bakın alışkanlık hep tuz oranı değil. %30'u su olarak da verebilirdi. O zaman sen 30 bölü 100 yazardın ama su oranı derdin ve sorunun devamında da hep bu kutunun içerisinde ne yazmak zorundasın ama su oranı yazmak zorunda kalırdın. Burada tuz oranıyla başladık. Şimdi bakın 10 kilo saf tuz ekliyoruz. Artı 10 kilo saf tuz eklediğin için buraya muhakkak tuz oranını yazmak zorundayım. Çünkü ne oranıyla başlıyorsam o oranla gideceğim dedim. Saf tuz ekliyorsun. Saf tuzun oranı ne? %100. Tuz oranı yazıyorum. Sonra 6 kilo saf su buharlaştır. Karışımdan eksiliyor. Eksi 6 kilogram saf su. Ben buraya su da olsa tuz oranını yazacağım. Saf sudaki tuz oranı kaçtı arkadaşlar? %0'dı. Bu önemli. Eşittir. Şimdi karışımda ne kaldı? 80'e 10 ekledik. 90. Sonra 6 çıkardık. Ne olacak arkadaşlar? 84 kilogram bir karışım kalacak. Buradaki ne yüzdesini istiyor benden? Tuz yüzdesini istiyor. Su yüzdesini isterse ya suya göre kurardım. En son bulduğum şey su olurdu. Ya da tuzla giderdim. Bulduğum şeyi %100'den çıkartırsam geri kalan zaten neye bana verecektir? Su oranı verecektir. Ama burada tuz istiyor. Sıkıntı yok. 80 ile 30 çarpılırsa 2400 bölü 100. 10 ile 100 çarpılırsa 1000 bölü 100. Bura gitti. Niye? 6 kere 0'dan işte burası 0 gitti. Ama bu 6'nın tabii sonuca nasıl bir katkısı var? 6 eksiltti. Yani burayı 84'e düşürdü. 84 x bölü 100 yazıyorum.
2400 1000 daha ne olur arkadaşlar? 3400 olur. Bölü 100 eşittir 84x bölü 100. Yüzler gidecektir. 3400 eşittir 84x. İki tarafı da 84'e bölersek yani 3400 bölü 84 gibi bir şey çıkıyor. Buradan da 4 ile çarpsak 320, 336, 4 kalacaktır. 40. Bu da tam bölünmüyor arkadaşlar. Hani 40 gibi 40 desek 3360 yani 40 küsür gibi bir şey çıkacaktır. Yani yeni karışımımız şöyle yaklaşık işareti yapalım. 40 küsürlü bir şeydir diyelim ya da cevaplarda 3400 bölü 84 en yakın değeri bakacağız. Burada tabii ki hani değerler genelde size tam sayı olarak çıkacak şekilde verilir. Verilmezse de mantığa göre 3400 bölü 84 diye bırakabilirsiniz de. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Şeker oranı %50 olan 60 kilogram şeker su karışımından kaç kg yani kilogram su buharlaştırılırsa şeker oranı ne olurmuş? %60 olur tarzında bir soru var. Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim 60 kilogram %50 şekere sahip. Yazıyorum bakın önce gramajı. 60 kilogram ağırlığı. Oranı yazıyorum %50. Bu ne oranı arkadaşlar? Şeker oranı. Şunu bir not ediyorum. Buradan ne yapacakmışız? Su buharlaştıracakmışız. Yani bir eksi etki, negatif etki var. Ne buharlaştırıyorsun? Su. Ne kadar buharlaştırıyorsun? Şimdi kaç kilo olduğunu yazacağım buraya ama yok. Zaten onu soruyor. O zaman benim buraya ne demem lazım arkadaşlar? X demem lazım. Nasıl 20 deyince 20 çarpı diyorsan, bilmiyorsan X çarpı. Burayı soruyor. Bakın bunu yaptıktan sonra oranı yazmak zorundayım. Siz buraya şeker oranıyla başladıysanız buraya da şeker oranıyla gitmek zorundasınız. Ama siz su buharlaştırıyorsunuz. Yani buradaki ürünün adı su. Sen sudaki şeker oranını yazacaksın. Ne yazman lazım buraya? 0 bölü 100 yani %0 yazman lazım. Bakalım sonuç olarak karışım ne kadar kaldı? 60'lık bir karışım vardı. Sen ne kadar eksilttiğini bilmiyorsun. Yani x kadar eksiltmişsin. O zaman yeni hali bu olacaktır. 60 eksi x gibi bir şey kalacaktır. Ve bunun oranını vermiş. Bakın ne diyor? Yeni oran, şeker oranı %60 olmasını istiyor. Burası belli. Buraya ne diyeceksiniz arkadaşlar? 60 bölü 100 diyeceksiniz. Bakın şeker oranı olarak da belirtilmiş. Şimdi buna göre işlemi yapalım. 60 kere 50 3000 Bölü 100. 0 bölü 100 0, x ile çarpıldı. Bura gitti yine. Ama bu x'in tabi buraya katkısı var. 60 eksi x 60 bölü 100 şeklinde yazabiliriz. Sonuçta burada görünmez 1 vardır ve 1 kere 100'den bu hale getirebiliyoruz. Arkadaşlar payda 100 100 olduğu için ne dedik? Yanlamasına sadeleştirme yapabiliyoruz. 3000 eşittir 60 eksi x çarpı 60. Şimdi bakın bu 3000'e yapacak bir şey yok. Bu 60 ile bir parantez çarpılıyorsa 60'ı dağıtmak lazım ama bakın şu yanlışı kesinlikle yapmıyorsunuz. Yani dağıtmaya kendine yakın olandan başlamıyorsunuz. Nasıl 60 ile 60 eksi x çarpıldığında buradan başlıyorsunuz. Hep alışkanlık. Hep ilk terime götüreceksiniz arkadaşlar. Yani buradaki sabit çarpan ilk terimle önce çarpılır. 60 çarpı 60'tan ne olacak? 3600. Eksi sonra ikinciye götürürsek ne diyeceğiz? 60x diyeceğiz. Şimdi ben bilinmeyenin başında negatif bir ifade olmasını istemiyorum. Bunu artıya çevirmek için bunu karşı tarafa, o zaman karşıdaki 3000'i de ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Sağ tarafa atmam gerekiyor. Eksi 60x karşıya geçerse artı 60x olarak geçer. Burada bizde bir 3600 vardı. 3000 buraya eksi 3000 olarak geçecektir. 60x ne oluyor arkadaşlar? 600 yapıyor. İki tarafı da bilinmeyenin katsayısı olan 60'a böldüğümüzde x değerimiz 600 bölü 60'tan ne çıkacaktır? 10 çıkacaktır. Yani sonuçta ben x diye neye söylemiştim? O çıkardım, buharlaştırdım. Suyun ağırlığına demiştim. Bana da zaten soruda onu soruyor. Kaç kilogram su buharlaştıracaksın? Şunu yani x'i sormuş oluyor. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? 10 kilogram olacaktır. Sıradaki örneğimize bakalım arkadaşlar. Tuz oranları %12 ve %20 olan karışımlardan sırasıyla 3x, 3x ve x kilogram alınıp karıştırılıyor. Yeni karışımın tuz oranı bana sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tuz oranları %12 ve %20 olan bir karışım var. Hani şöyle düşünün. Burada bir %12'lik var. Gramajı belli değil ama yani bu tamamını bilmiyorum. Ama %12'lik bir oran olduğunu biliyorum. Burada da %20'lik bir tuz var. Bunun da ağırlığını bilmiyorum. Şimdi sırasıyla Bundan 3x çekeceğim. Bundan da x çekeceğim. Şimdi tamamı beni ilgilendirmiyor. Ben çektiğim kısma bakıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu bir damacana olsa, içinde de limonata olsa siz tamamını alsanız %12 yine diyeceksiniz. İçinden diyorum ki 2 litre aldığınızda şeker ya da tuz oranı değişir mi arkadaşlar? Yani benim aldığım miktarın yine tuz oranı ne yapacaktır? %12 yapacaktır. Veyahut da buradan çektiğim şey hepsini almama gerek yok ki. Çektiğim ağırlığın da yine tuz oranı ne yapacaktır arkadaşlar? İçerisinden çektiğim için yine %20 yapacak. Sonuçta bunlara ben bir şey şu an karıştırmadım. Buradan bir miktar alıyorum. Buradan bir miktar alıyorum ve aldığım miktarlar tamamındaki oranı koruyacaktır. Başlıyoruz şimdi. Önce 3x alıyoruz. Bakın ağırlıkla yüzde çarpılacak dedik. Şimdi 3x'lik bundan aldık. Yüzdesi ne arkadaşlar? %12. Nasıl yazıyorum ben bunu? 12 bölü 100. Şimdi ne oranıyla başladıysak o oranla gitmek zorundayız. Bu %12 ne oranı olarak verilmiş bana? Tuz oranı olarak verilmiş. Ben de buraya tuz oranı yazıyorum. Şimdi biz bunları karıştırıyorsak, şimdi başka bir şey karıştıracaksak nasıl bir etki olacak? Artı bir etki olacak. Bundan da sırasıyla dediği için şimdi buna geçtik. Bundan da x kilogram alıyorum. Şimdi önce ağırlığı yazdık. Gramajının yazdıktan sonra bunu neyle çarpmak zorundayız arkadaşlar? Yüzdeyle çarpmak zorundayız. Bundan ben ne kadarlık bir yüzde elde ediyorum? %20 gibi bir şey. Bu da sonuçta ne? Tuz oranı. Arkadaşlar. Peki oluşturacağım karışımın ağırlığı ne? 3x ondan aldın, x ondan aldın. 4x'lik bir karışım yaptı. Bakın buradaki ağırlık şu ağırlıkla bu ağırlığın neyi olacaktır? Toplamı olacaktır. Bana dikkat edin, buradaki yeni karışımın tuz oranını soruyor. Şimdi x'i kullandıysam buradaki orana ben 100 derim ama yukarıya ne diyeyim arkadaşlar? A diyeyim. Bana da adam neyi sormuş oluyor soruda? A'yı sormuş oluyor. Buna dikkat edeceğiz. 3x ile 12 çarpılırsa ne olur? 36x olur bölü 100 artı 20 ile x çarpılırsa 20x bölü 100 eşittir. 4x ile a çarpılırsa ne olacak? 4xa bölü 100. Şimdi ortak payda 100 alınırsa 36 ile 20 toplandığında 56x yapacaktır. 4xa bölü 100. Arkadaşlar çapraz çarpma olduğuna göre yanlamasına sadeleştirme yani bölme vardır dedik. 56x eşittir 4xa. Sonuçta bakın bunlar çarpım halinde. X'ler gidecektir o zaman. 56 eşittir 4 kere a'dan 4a. Bilinmeyenin katsayısı olan 4'e böldüğümüzde her iki tarafı a 56 bölü 4'ten ne çıkacaktır? 14 çıkacaktır. Soruda bana zaten yeni karışımın tuz oranını şurayı soruyordu. Ve ben değerini ne olarak buldum arkadaşlar? %14 olarak bulmuş oldum.
Örnek arkadaşlar. Şeker oranı %67 olan şeker su karışımından x kilogram alınıp kaba konar iken 1 bölü 4'ü dökülüyor. Kaptaki şeker su karışımının yarısı kullanılınca kapta geri kalan karışımın su oranını bana sormuş. Şimdi arkadaşlar çok dikkat ediyoruz bu soruya. Önce bir mevcudu yazalım. Şeker oranı %67'ymiş. O zaman bu bir şeker su karışımı olduğuna göre kalanı da sudur. %100'dür tamamı. Çıkartırsam %67'yi suya da ne kalacaktır arkadaşlar? %33 gibi bir oran kalacaktır. Şimdi şeker oranı %67 olan bir karışımdan siz x kilogram alıyorsunuz. Ne olduğunu bilmiyorum. Belli bir kilogram alıyorum. Aldığımı kaba koyarken de onun 1/4'ünü döküyorum. Sonra kaptakinin de yarısını kullanıyorum. İşte kapta geri kalanı da diyor ki şeker oranı ya su oranı kaç olacaktır? Arkadaşlar dikkat edin bakın. Diğer sorulardaki gibi oranı değiştirecek bir hareket yok. Burada bir tane karışım var ve alınmış edilmiş, yani buna ne şeker katılmış, ne su katılmış, ne içinden bir şey buharlaştırılmış. Öyle bir şey yok. Şöyle düşünün. Elinizde 20 litre, bakın hep limonata örneğini veriyorum. Çok düz bir örnektir. 20 litre diyelim ki bu belli bir şekeri var. Damacanadan aldık. Bunun içinden mesela 8 litresini çektim. 8 litre. Bakın o limonatadan 8 litre aldım. Bunu koyarken 4 litre döküldü. Yarısı döküldü. Bunun da 4'te birini kullandım. Yani 1 litresini kullandım. Kaldı 3 litre. Arkadaşlar yani sonuçta oranda bir değişim olmaz ki. Buradaki tat neyse burada da aynıdır, burada da aynıdır, burada da aynıdır. İçtiğin yudumda da aynıdır, döktüğünde de aynıdır, bardağa döktüğünde de aynıdır. Yani oranı değiştirecek herhangi bir durum söz konusu değil soruya dikkat ederseniz. O zaman bu mantıkla hareket edersen ne yaparsan yap şeker ve su oranını değiştirmezsin. %33 ile başladığından dolayı su oranını soruyor, dikkat edin. %33 ile de ne yaparsın? Bu durumu bitirirsin. Yani su oranı yine ne olacaktır arkadaşlar? %33 olacaktır. Tekrarlıyorum, burada herhangi bir oran değiştirici hamle kesinlikle yok. Bu tarz sorulara da dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Tuz oranı %15 olan tuz su karışımından A kilogram ile tuz oranı %29 olan tuz su karışımından B kilogram alınıp karıştırılıyor. B büyüktür A ise yeni oran hangisi olabilir tarzında bir soru var. Yani bakın, tuz oranı %15 olan bir tuz su karışım var, A kilogram. %29 olan B kilogram var arkadaşlar. Yeni oran ne olabilir tarzında bir soru. Şıklar da şu şekilde olsun. Bu D şıkkı, E şıkkı da 23 olsun. Şimdi bakıldığında hangisi olabilir diyor, dikkat edin. Burada birden fazla şık olamaz. Tuz oranı şöyle yazalım. %15 olan, %15 tuz olan bir karışım var. Burada da %29'u tuz olan başka bir karışım var. Şimdi arkadaşlar biz bunlardan eğer eşit miktarda alsaydık, yani bundan dikkat edin bakın. Bundan A kadar alınmış, bundan A kadar alınmış. Bakın %15'ten A kadar, %29'dan da B kadar alınmış. Şimdi bu A ile B eğer böyle bir büyüklük falan olmasaydı, A eşittir B deseydi, eşit karışım çektiğim için yeni oran bunların toplamının yarısı olacaktı. Yani şöyle düşünürsek %15, %29. Toplarsak ne yapar 15 ile 29'u? 44 yapar. 2'ye bölersek de arkadaşlar %22 olur. Ama bu eşit alınırsa, eşit miktarda alınırsa. Şimdi mantık işler. Anlattığımız nottaki mantık işler. Yani siz gidip de %15 tuz olandan daha fazla katarsanız bu oran buraya doğru kayar. %29'luktan daha fazla katarsanız oran buraya doğru kayar. Ne diyor? B büyüktür A diyor. B hangisiydi? %29'luktan kattığındı. Yani sen bundan daha fazla katmışsın. B büyüktür A dediğine göre. O zaman bu orta oran, bakın 15-29 demiyorum. Ortadan nereye doğru bir kayma olacaktır? Daha çok fazla kattığım %29'luk karışıma doğru olacaktır. Yani benim cevabım %22 ile %29 olacaktır.
Bu arada kalacaktır. Mesela bu 17, 18, 19 olma şansı zaten yok. Sınırlar da kesinlikle ne değildi arkadaşlar? Dahil değildi. Neden? Şimdi 22 demem için eşit almış olmam lazım. Eşit değil ki. Burada diyor yani biri diğerinden büyük. Veyahut da %29 alabilmem için benim sanki hiç bundan katmamış olmam gerekiyordu. Öyle bir durumda yok. O zaman 22, 29 hariç aradaki bütün değerler olabilir. Yani 22 de olamaz. O zaman cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Olabilir dediği için E şıkkı olacaktır. Tabi birden fazla 22'den büyük, 29'dan küçük değer veremeyecektir. Buradaki cevabımız E şıkkıdır. Sıradaki örnek arkadaşlar. 100 gram un ile 20 gram şeker karıştırılıyor. Bu karışımda 1 gram, bu karışımın diyelim arkadaşlar, bu karışımın 1 gramında ne kadar şeker vardır tarzında bir soru. Bakalım şimdi. 100 gram unla 20 gram şeker karıştırıyoruz. Yani benim karışımım nasıl bir şey olur o zaman? 100 gram un, 20 gram şeker karıştırdığımda 100 artı 20'den 120 gramlık ne karışımı olur elimde? Un şeker karışımı olur. Şimdi dikkat edelim buna. 120 gram un şeker karışımında, bakın soru şekeri soruyor bana. Şimdi 120 gram un şeker karışımında ne kadar şeker vardı? 20 gram şeker var ise bana 1 gramındaki şekeri soruyor. Bakın orantı kurulabilir yani. 120 gramda 20 gram şekerse 1 gram karışımda ne kadar şeker vardır? Burada doğru orantı, çünkü gramaj azaldıkça buradaki de azalacaktır. O zaman ters çarpımları birbirine eşitliyorum. Yani 120 ile x çarpılır, 120x. 20 ile de 1 çarpılır, 20 olur. Bilinmeyenin katsayısı olan 120'ye iki tarafı böldüğümüzde x eşittir 20 bölü 120. Arkadaşlar burada da sadeleştirme var. 20 20'ye böldüm. Bunu da böldüm. 1 bölü 6 gibi arkadaşlar. Tabii ki bu ne olacaktır? Eğer bu gramsa bu da gram. Yani 1 bölü 6 gram gibi bir ifade. Yani 1 gramın 6'da 1'i kadar şekeri olacak mı? Zaten onu burada da görüyorum bakın. 120 gramın 20 gramı şeker. Yani 6'da 1'i bakın 6'ya bölünmüş hali. Mantıken bunun da 6'ya bölünmüş hali 1 bölü 6 gibi bir değer çıkacaktır. Bu da benim sorumun cevabı olacaktır. Peki bana yüzde sorarsa, bakın bu sorulara çok dikkat ediyoruz. Eğer Yüzde kaç, yüzde kaç şeker var derse ne yapacağız? Bakın orantı o zaman şöyle kurulur. 120 gramda 20 gram şeker varsa size 1 gram dediğinde 1 gram da kaçtır dersiniz. Ama yüzde dediğinde şudur arkadaşlar olay. 100 gramda ne kadar vardır? Ya siz 100 gramda ne kadar şeker olduğunu bulursanız zaten yüzde o diyebiliyorsunuz. Burada da mantık bu. 120 ile yine x'i çarpar. 20 ile de 100'ü çarparım. Ne olur arkadaşlar? 2000 olur. İki tarafı da 120'ye bölersek 2000 bölü 120 gibi bir değer çıkacaktır. Hani bunu da sıfırları da elersek 200 bölü 200 bölü 12 gibi bir değer. Hani 20 değil 20'ye yakın bir değer elde ediyor oluyoruz. 3x gram, 3x gram fıstık ile 2y gram fındık karıştırılıyor. Karıştırılıyor. Fındığın yüzdesi nedir? Yani bu karışımda yüzde olarak fındığın yüzdesini bulalım. Bakın fındığa yoğunlaştırıyor. Demin nasıl şekere yoğunlaştırmıştı? Tamamen aynı mantık. Burada da fındığa. Deminkinde %20 somut değerler vardı. Burada harf değerleri var. Bir şey değişmez. Karışıma odaklanın lütfen. Ne kadarlık bir karışım oluyor bakın. 3x fıstık katıyorsun. Artı 2y de fındık katıyorsun. Yani 3x artı 2y gibi benim bir karışımım olacak. Fındık fıstık karışımı elde etmiş oluyorum. Şimdi 3x artı 2y'lik karışımda bana soru neyin yüzdesini soruyor? Fındığın. O zaman fındığın bilgisine gideceğiz. Ne kadar fındık var arkadaşlar? 2y gram fındık var. Yani yazarsam 2y gram fındık var ise bakın 1 gramında derse buraya 1 yazarım. 10 gram derse buraya 10 yazarım. E gram derse E yazarım. Ama yüzdesi diyorsa benim buraya ne yazmam isteniyor arkadaşlar? 100 gramında yani yüzünde ne kadar fındık vardırı bana soruyor. O zaman burada yine ters çarpım yaparsak, tabi buna x diyemiyoruz. Neden x diyemiyoruz? Çünkü benim sorumun içerisinde x değişkeni kullanılmış. O zaman bunu arkadaşlar a diyeceğiz ve zaten a'yı yalnız bırakacağız. Çünkü buradakini merak ediyor. O zaman çarparsak 3x artı 2y ile paranteze muhakkak alıyorum.
Çünkü bununla bu çarpılacak. Yani çarpı A eşittir. 2y ile 100 çarpılırsa ne olur arkadaşlar? 200y olur. Şimdi burada neyi yalnız bırakırsanız A'yı. Çünkü siz burayı merak ediyorsunuz. Bunu bulursanız sorunun cevabı çıkacak. O zaman arkadaşlar ne yaparsınız? İki tarafı A'ya bölüp şu A'dan kurtulursak 3x A'yı yalnız bırakacağız. Özür diliyorum. Şu A'yı tekrardan yazalım. Benim burada A'yı yalnız bırakmam için 3x artı 2y'yi karşı tarafa atmam lazım. Yani iki tarafı da 3x artı 2y'ye ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Çarpma ters işlem olarak karşı tarafa nasıl geçiyordu? Bölme olarak geçiyordu. O zaman ne olacak? 200y bölü 3x artı 2y gibi bir değer yapacaktır. Yani fındığın yüzde değeri bu. 200y bölü 3x artı 2'ye olacaktır. Yani şuradaki mantığa tekrar dikkat edelim. Hani çarpma olan bir şey, burada a'yı yalnız bırakmak adına çarpım olan şey buraya bölüm olarak geçecek. Eğer bu artı olsaydı, yani bu a ile parantez arasında artı olsaydı buraya eksi olarak geçerdi. Bunun başında eksi olsaydı buraya artı olarak geçerdi. Çıkarma olan bir şey toplama olarak geçiyor. Çarpma olan bir şey bölüm olarak geçiyor. Buna da dikkat ediyoruz. Yani mantık aslında şu parantezin aynısına bölümü. Parantezler birbirini götürecek. Burada kalan şey 200y bölü 3x artı 2y olacaktır.